Sevgili takipçilerim, güzel ailem, nasılsınız? Maşallah beni ne desteklediniz hastalığımda da kimse girip bir beğeni bile yapmamış. Ay Boğa'da, Güneş artık Aslan Burcu'nda geçiyor. Sevgili koçlar, işinizle ilgili uzun süredir planladığınız ve hayal ettiğiniz birçok nokta hızlı ve dingin bir şekilde hayatınızın içerisinde yer alacak. Gözden kaçırdığınız ve e, sorunlu gördüğünüz birçok nokta kariyer hayatımızın tam ortasında olacak. Çalışmalarda hata da yapsak elinde sonunda biz bunu başarıya doğru iler- ilerleteceğiz. Hafta sonu çok keyifli ve güzel bir vakit. Ailemizle hoş sohbet ve denize girmek istiyorsunuz ama pazartesi günü bir sürü işler var. Cuma'dan ve cumartesi yarım gün süreçlerimizi doğru tamamlamamız lazım. Bu ara kuzen ve yakın dostlarımızla tartışmalar söz konusu ve artık onların ruhunda olmak istemiyorsunuz ve aileden taşınıp kendinize yeni bir ev tutmak, yeni bir oluşum yaratmak istiyorsunuz. Evli çiftlerde de tartışma has safhada olacak, dikkatli olun. Sevgili boğalar, Ay boğada, Güneş artık aslan geçişini sağlıyor akşamüstü. Aile sorunlarınızı fazlasıyla üstünde üstünüze alıp ve yeni gelişmeler, yeni oluşumlara fazlasıyla kendinizi ön saha atıyorsunuz ve yorucu ruhunuz ve enerjiniz sizi fazlasıyla yıpratıyor. Haklısınız ama yeni işler, yeni projelerde gerçekten hedeflediğiniz imza, konumunuzdaki evreyi hafta sonu dahil olmak üzere çalışan sevgili boğalar için güzel başarı, primlerinizle ilgili alamadığınız noktalarda güzel aydınlanmalar söz konusu olacak. Serbest meslekte çalışan, dışarıda alım satım işleri yapanlarda hareketli ve yoğun bir trafik stresinizi bozmayın. İşler gayet ve keyifli şekilde ilerleyecek, korkmanıza gerek yok. Akşamüstü ailenizle geçireceğiniz tartışmalar devam etse de biraz eve geç giderseniz enerjinizin dağılması sizin için daha sağlıklı ve hayırlı olarak uyarıyorum. Sevgili ikizler, Ay Boğa'da, Güneş artık Aslan seyrine geçişini yaptı. Çevrenizdeki iletişimlerin sorunlar ortadan kalkacak. Kendinizi daha doğru ifade edecek. Yaşadığınız konforu, yaşadığınız alanı daha güçlü ve farkında olarak kendinize çözümler yaratacaksınız. İşinizle ilgili hataları görmek, yaptığınız projelerde daha net olmak ve duygusal hayatınızdaki eksik yön noktaları gördüğünüz için siz olmayı, siz olacağınız evreyi başaracaksınız. Sürpriz dolu bir hayatınız, yenilenecek birçok noktada size verimlilik katacak. Aile arasındaki konuşmalar keyifli, güzel geçse de sizin içindeki pimpirik ruhunuz karşı tarafı yorabilir. Onlara anlayış, güzellik getirmeniz lazım. İlişkinizi terk ettiğiniz ilişkiniz size geri dönmek istiyor. Affetme vakti. Evli çiftlerde de güzel yatırımlarla ilgili fikirlerimiz var. Toprak almak, arazi almak gibi düşüncelerimiz söz konusu. Yalnız evlenme teklifi verebilir, evlenme teklifi alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sevgili yengeçler, Ay Boğa burcunda, Güneş Yengeç burcunu hareketine geçiyor ve e, özgüveniniz yükselecek. Güneşin e, artık sizin hayatınızdaki evrede çok güzel finansal konularda iyileşme, kendinizi doğru ifade edeceğiniz yörüngelere geçiş sağlayacaksınız. Maddi anlamdaki iş konularınız daha büyüse de kendinize ekstra kazançlar sağlayacağınız, ortaklı dışarıdan yapacağınız işler sizi güvende hissettirecek, rahata getirir. Yalnız bel ve boyun fıtık ağrılarımız, aile içerisinde sağlık sorunlarımız gündemde yoğun olabilir ve bu ara müzik, dans yeteneklerimiz ön sahada olacak. Kendimizi geliştirmek istediğimiz fikirlerimiz var. Bunları doğru şekilde başaracağız. Korkmamıza gerek yok. Yarı, e, bu ara eğitimlerinizle ilgili de yapmak istediğiniz sınavlarınız, kurslarınız neyse bunu başarıyla tamamlayacaksınız ve hedef noktanıza ait olacaksınız. Sevgili aslanlar, Ay Boğa'da, Güneş artık sizin ruhunuzda dans, özgüveniniz yükseliyor, ruhunuza şifa gibi geliyor. Kendinize ait evreyi, kendinize ait noktayı, doğum gününüz kutlu olsun, ruhunuz kutlu olsun, hoş geldiniz diyorum. Allah size güzellik, Allah size aydınlık getirsin. Ne istiyorsanız hayatınıza, işiniz, markanız, yönünüz, sosyal ağlar, sosyal projelerde daha fazla yer al. Yardımsever ruhunuz, enerjiniz o kadar tavan yapacak, yapacak ki siz sizin farklı bir egonuz, iyimser egonuz çıkacak. İşlerle ilgili yapacağınız yenilikler size mutluluk katacak. Ailenizdeki huzursuz dönemi iyileştirip kendinize farklı alanlarda güç kazandıracaksınız. Kendi işinizi yapanlar için ekstra kazançlar, yurt dışı ile ilgili bağlantılar ve yurt dışına yerleşme kararı ile ilgili evraklarınızla koşturma söz konusu olacak. Bu ara alım satım konularında kararsızsınız. Doğru noktada yatırım var, görmemezlikten gelmeyin sevgili aslanlarım, canlarım. Aşk var aşk. Eskiler koşa koşa geliyor. Sevgili Başaklar nasılsınız? Ay Boğa'da ilerliyor. Güneş Aslan geçişini sağlıyor. Eee... Etrafınızdaki insanların sizin üzerine oyunlar oynadığınızı, iş hayatınızdaki insanların sizin önünüze engel olacağını, çalışma ekip arkadaşlarınıza güvenmediğinizle ilgili temkinli olmaya karar verdiniz. Evet haklısınız, çekemeyen çok insan var ama sizin işinizi kimse yapamadığı için onların çekememesine önem vermeyin. Kendi enerjinize, kendi ruhunuza konsantre olmanız lazım. Hedeflediğiniz birçok şeyde başarınız var. E, ve bu ara en çok hayaliniz araç anahtarı değiştirmek, alma fikirleriniz var. Bunu hayal ettiğiniz şekilde yapacaksınız. Korkmanıza gerek yok. Rabbim bu kapınızı vermiş gözüküyor. Ailenize ait köyde, memleketinize ait mallarla ilgili amcalar arasındaki yaşanacak krizlere açık olmamız gerekiyor. Bu ara aile binamız varsa babamız bunu satabilir, müteahhite verebilir. Bilginiz olsun. Ama size daha iyi bir ev anahtarı söz konusu olacak. Sevgili terazi, elinizde olmadan her şeye sinirlenebilirsiniz. Ay e, boğada, Güneş aslan, aslan geçişini, aslanların doğum günü.
E, şansınız ve desteğinizle ilgili çözüm bulamayabilir. Sürekli her şeye koşturma yaşayabilirsiniz. Herkes alınganlık, herkese sinirli, herkes agresif tavır sergili. Bence estetik, belki bir deniz, belki bir havuz, belki bir masaj, şu sinir sistemleri kaslarınızı alsın. Çünkü en ufacık şeyde saldırgan ruhunuz var ve kimse sizi anlamıyor. Herkes sizi anlıyor, siz abartıyorsunuz. Artık aklınız, mantığınız yerinde olması lazım. Eski ilişkiniz, eski diyaloglarınız gündeme gelecek. Bu ara kendinize sürpriz yapacağınız güzel hediyeler, gardırop değiştirmesi, kendinize farklı farklı eşyalar alıp kendinizi mutlu etmek isteyeceksiniz. Aşırı para kredi kartınıza zarar getirebilir. Bu da sizi mutsuz etmesin. Bu ara göz kontrollerinizi ihmal etmeyin. Alerjik durumunuz olabilir, zarar görebilirsiniz. Sevgili akrepler, kariyerinizde parlıyorsunuz. Ay boğada, güneş artık aslanda. Elinize attığınız her işte ciddi ve birinci sınıf işçilik gibi çalışıp kendi hayatınızı daha iyi noktalara çıkartacaksınız. Ekstra projeler, ekip arkadaşınızla yaratacağınız yenilikler size fazlasıyla renk kazandıracak ve ışığınız fazla yayılacak. Aşk konusunda dibe düşebilir. Karşı tarafta gereksiz tartışmalar sizi yıpratabilir. Karşı tarafa takmaktan işinize zarar verebilirsiniz. Ailenizle arasında uzun süredir iletişim kopukluğu var. Abileriniz, kardeşlerinizle bağı güçlendirmeniz lazım. Uzak kaldıkça onlarla diyaloglarınız kopmaya başladı. Hadi ailenize vakit ayırın. Bu ara kendinize sürpriz gümüş ya da altın almak istiyorsunuz ya da bu tarz merakınız olabilir. Hadi alın, enerjinize şifa gibi gelecek ve iyi nokta. Bu ara ya dans, spor yapmak da sizin ruhunuza iyi gelecek. Pilates ya da yoga, meditasyona geçmenizi öneriyorum. Sevgili yaylar, yoga kampı, pilates kampı, doğa kampı enerjinize muhteşem iyi gelecek. Güneş artık Aslan'da, Ay Boğa'da ilerliyor. Kişisel hayatınızla alakalı planladığınız her şey için yolculuk, olumlu haberler size mutlu ve motivasyonunuzu inanılmaz derece arttıracak. Yani kendinizi keşfedeceksiniz, hayatınızı keşfedeceksiniz, eksik noktalarınızı göreceksiniz. E, yük, işinizle alakalı yüksek eğitim karar verebilirsiniz, e, master yapabilirsiniz, doçent, doçent yapabilirsiniz, online sisteminizde yurt dışı ile alakalı bağları oluşturacaksınız. Bu sizin hem kariyeriniz için hem de yapmak istediğiniz planlar için çok doğru yön çalışması olacak. Korkmanıza gerek yok. Bu arada dışarıdan baktığınız her şey size mutluluk yaratsa da eski anılar, eski dostlar, eski diyalogları fazlasıyla özlüyorsunuz. Onlardan güzel haberler, güzel iletişimler söz konusu olacak. Bu ara misafirleriniz bol olacak. Hafta sonu çalışanlar için dingin, öğleden sonra güzel bir hava sizin ruhunuzu geliştirecek. Sevgili Oğlaklar, Ay Boğa'da, Koç, pardon, Ay Boğa'da, Güneş artık Aslan'da seyrine başlıyor. Yapacağınız yanlışları kabullenebilir. Hatalarınızı düzeltmek için çaba göstereceksin. Değişim dönüşüm zamanını doğru başlattığınızda artık hatalarınız geride kalacak. Kendinizle ilgili doğru iletişime, doğru ifade ve ruh sağlığınızı iyileştirmek istediğiniz için klasik müzik, akşam uyurken dingin dingin bir enerji yaratmak istiyorsunuz. Çünkü geçen hafta ve geçtiğimiz haftalardaki yaşadığınız krizler Cuma günü size kriz atağı getirdi. Nefes alamıyorsunuz, panik ataklarınız arttı. Hadi bir psikolog size iyi gelecek. Son zamanlarda da bisiklet turu, doğa yürüyüşü de enerjinize muhteşem gelecek ama en önemli şey bağırsaklarda sorunuz ve bağışıklık sisteminiz düştü. Bunu güçlendirmeniz lazım. Sevgiliniz ya da aile büyüklerimizle alakalı sağlık sorunları sizi yıpratıyor olsa da yeni enerjiler var. Evliliğinizde de hediye var, bilginiz olsun. Sevgili kovalar, çalışma ortamınızdaki insanlar sizi gayet gıpteyle bakıyor. Gayet mutlulukla bakıyor. Ay Boğa'da, Güneş Aslan'da ilerliyor, unutmayalım. E, vaktin... E, Vaktin, vaktinizin o kadar hareketli ve yoğun geçeceği bir gün olacak ki işler, toplantılar, patronla görüşmeler size gayet keyif ve mutluluk yaratacak. Yaptığınız işin başarısı, yaptığınız işin motivasyonu artacak ama sizin en önemli e, hayatınız kendi markanız, kendi alanınızı kurmak ve hedeflediğiniz alanlarda büyük başarılar ve marka olmak istiyorsunuz. Bunlarla ilgili eğitimler, bunlarla ilgili projeleriniz var, yapmanız gerekiyor. Serbest meslekte çalışıyorsanız işlerde bazı aksilikler, hatalar var. Dikkatli olunuz. Devlet ya da kurumsal alanda değişimler bekliyorsanız daha bunun vakti var. Özellikle Eylül'e kadar sabırlı olmanız lazım. Devamlı mutsuz enerjiden çıkmanızı öneriyorum. İlişkinizi sevdiğinizi söyler misiniz? Yeni ilişkili enerjileri de var. Hadi karar sizin, mutluluk sizin. Eski ahlar kapınızda bulacak, unutmayın. Sevgili balıklar, Ay Boğa'da, Güneş artık e, Aslan'ın enerjisinde. E, akademik kariyerinizle alakalı yarım bıraktığınız ve yarım bırakılan konuları gündeme geçireceksiniz. Duygusal her noktada tepki yaratabilir. Bir ilişkin var bir yok gibi tavırlar içerisinde adımlar atabilir. Karşı tarafı şüphe ve endişeye bırakabilirsiniz. Ya bu ilişkiye doğru adım at ya da artık bu ilişkiden çık. Çünkü karşı taraf artık çok yorgun ve huzursuz. Bu ara iş konularınızla ilgili sürpriz gelişmeler, yeni anlaşmalar ya da bulunduğunuz işi kendi ofis alanınıza geçirtmek isteyeceksiniz ve burada büyük başarı ve büyük oluşumlar yaşanacak. Kendinizi bulmak istiyorsunuz ama hafta sonu çalışan hafta sonu çalışanlar için de cuma öğleden sonraya kadar güzel bir sürpriz para sizi mutlu edecek. Hafta sonu deniz kenarı, doğa enerjisi, ailenizle geçireceğiniz enerji size mutluluk verecek. Bu ara bol bol toprağa ayaklarınızı, suya ayaklarınızı basın. Üzerinizdeki negatif enerji gitsin. Eğer hiçbir şey yoksa sirkeyle abdest alıp enerjinizi değiştirin. Mutlu bir hafta, keyifli hafta. Geçen hafta beni hiç sahiplenmediniz. Hepinize çok kırgınım. Hoşça kalın.